yirmi dört ekranlarından yeniden merhaba. Ekonomiye dair tüm başlıkları kahve molasında şimdi sizlerle paylaşacağız. Vakit kaybetmeyelim efendim. Şimdi küresel piyasaların yakından takip ettiği önemli bir başlıkla F E D tutanaklarıyla da başlayalım. Tutanaklara göre Amerika'da enflasyonun düşmesi beklenenden uzun sürebilir. F E D yetkilileri tutanaklarda enflasyonun düştüğüne dair hiçbir kanıt olmadığını, gelecekteki faiz artırım hızının verilere bağlı olduğunu belirtti. Diğer taraftan enflasyon önemli ölçüde düşene kadar faiz artırımına devam edileceği vurgulandı. Tutanaklar Eylül toplantısı ile ilgili faiz artışı konusunda herhangi bir öngörü oluşturmuyor. Enflasyon ve ekonomideki gelişmelerin karar üzerinde etkili olacağı belirtiliyor. F E D son toplantısında politika faizini yetmiş beş baz puan arttırma kararı almıştı. Karar metninde F E D'in enflasyon risklerine karşı yüksek derecede dikkatli olduğu mesajı tekrarlanmıştı. İçeride ise bugün gözler Merkez Bankası'nın faiz kararına çevrildi. Banka kararını saat on dörtte açıklayacak. Beklenti faizde değişikliğe gidilmeyeceği yönünde. Banka bir önceki toplantıda politika faizini değiştirmemiş, yüzde on dörtte sabit tutmuştu. on altı ekonomistin katıldığı piyasa beklenti anketinde de ekonomistlerin tamamı faize değişikliğe gidilmeyeceği yönünde görüş bildirdi. Bir kez daha hatırlatalım, Merkez Bankası faiz kararını saat on dörtte açıklayacak. Evet, faiz kararı öncesinde piyasalarda son durum ne şimdi? Onun e, detaylarıyla devam edelim. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksinde iki bin dokuz yüz seksen üç puanda artı değerde olduğunu görüyoruz. BIST otuzda üç bin iki yüz kırk iki devam edelim. Ve dövizle devam ediyoruz. Dolar on yedi dolar dokuz yüz yetmiş üç sentten işlem görüyor. Avro ise on sekiz avro yirmi yediden işlem görüyor. Devam edelim. Altında gram altına başlayalım. Gram altın bin yirmi lira otuz dokuz kuruş. Devam edelim. Brent petrolde doksan dört dolar seksen üç, seksen üç sent karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da faizler tahvil on dokuz on dört, repo ise on bir altmış bir efendim. Son durum bu şekildeydi dediğimiz gibi. Şimdi diğer haberimiz var sırada.
Önemli bir gelişme var. Bununla dediğim gibi devam edelim. Çiftçilerin tarımsal üretim için tükettikleri elektriğe artık destek geliyor. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi tarımsal üretimde kullanılan elektriğin sıfır faizle on milyon liraya kadar kredi desteği kapsamına alındığını açıkladı. Bu başlıkla birlikte şimdi kahve molasında efendim haber turu var sırada.
Avro bölgesinde ikinci çeyrek büyüme rakamları beklentilerin altında kaldı. Bölge ekonomisi çeyreklik bazda yüzde sıfır virgül altı büyüdü, yıllık bazda ise büyüme oranı yüzde üç virgül dokuz oldu. Veriyi değerlendiren analistler enerji kıtlığının enflasyonu daha da yükselteceğine dikkat çekerken bölge ekonomisinin resesyona girebileceği uyarısında bulundu. Avro bölgesi enflasyon görünümünü değerlendiren Avrupa Merkez Bankası Yönetim Kurulu üyesi Isabel Schnabel ise Temmuz ayındaki faiz artırımı sonrasında enflasyonda istenen iyileşmenin olmadığını vurguladı. Eylül toplantısına işaret eden Schnabel daha büyük bir faiz artırımının sinyalini verdi. Avrupa'da teknik resesyon riskinin arttığını belirtti.
Gesehen haben, ist, dass
Küresel resesyon endişelerinin arttığı bir dönemde Çin'e yönelik büyüme tahminlerine de aşağı yönlü revizeler geliyor. Amerikalı Yatırım Bankası Goldman Sachs ülke ekonomisine yönelik iki bin yirmi iki yılı büyüme öngörüsünü yüzde üç virgül üçten yüzde üçe çekti. Japonya merkezli banka Nomura ise büyüme tahminini yüzde üç virgül üçten iki virgül sekize düşürdüğünü duyurdu. Aşağı yönlü revizelerin gerekçeleri arasında enerji tedariğinde yaşanan sorunlar nedeniyle artan belirsizlik var. Avrupa enerji krizinden çıkış yolu ararken bölge ülkeleri de tasarruf önlemleri almaya devam ediyor. Konuyla ilgili bir hamle de Çekya'dan geldi. Ülkenin önemli sanayi sektörlerinin işleyişini sürdürmek için doğal gaz kıtlığının yaşanması durumunda evlerin ısıtılmasıyla ilgili kısıtlamaya gidileceği duyuruldu.
Çin'le gerilimin arttığı bir dönemde Amerika Birleşik Devletleri ve Tayvan yeni ticaret girişimi kapsamında resmi görüşmelere başlıyor. İlk tur müzakereler bu sonbaharın başlarında gerçekleşecek. A B D Ticaret Temsilciliğinden yapılan açıklamaya göre müzakerelerde iki ülkenin ticaretin kolaylaştırılması, yolsuzlukla mücadele standartları, ticarette ayrımcı engellerin kaldırılması gibi kritik başlıklar yer alıyor. Devlete ait işletmelerin düzeni bozucu uygulamalarıyla piyasa dışı politika ve uygulamalarda müzakere gündeminde yer alıyor. Ve hemen hatırlatalım, A B D ve Tayvan bir Haziran'da ekonomik ve ticari ilişkileri güçlendirmek amacıyla yeni bir girişim başlatmış. Bu kapsamdaki müzakereler için bir yol haritası geliştirme niyetlerini de açıklamışlardı.
Avrupa'nın lider ekonomisi doğalgaz sıkıntısı nedeniyle zorlu bir kışa hazırlanırken sorunun çözümü için de çeşitli yollara başvuruluyor. Son ülkede konutların ısınması için elektrikli ısıtıcılara da talep arttı. Bu durum Türkiye'nin ihracatına da yaradı. Almanya'ya ısıtıcı ihracatı yüzde seksen iki arttı.
One of the, the groups that are going to put pressure on.
Avrupa'da enerji krizi derinleşiyor, bölgenin lider ekonomisi kara kışa hazırlık yapıyor. Enerji tasarrufu için ard arda adımlar atan Almanya, halkın ısınma ihtiyacına yönelik de yeni tedbirler almaya çalışıyor. Son dönemde ülkede özellikle soba talebinde artış yaşanıyor. Bu durum Türkiye'nin ihracatına da yansıyor. Züccaciyeler Derneği'nin verilerine göre Almanya'ya yapılan elektrikli soba ihracatı yılın ilk yarısında iki bin yirmi birin aynı dönemine oranla yüzde seksen ikili artışa işaret etti. Böylece yirmi milyon dolara ulaştı. İhracatta rotayı Avrupa'ya kırdıklarını belirten Zücder Başkanı Mesut Öksüz, tedarik zincirindeki kırılmadan dolayı Çin'in kaybettiği pazarları Türkiye'nin değerlendirdiğine dikkat çekti. Avrupa'nın birçok ülkesine elektrikli soba satışlarının arttığını belirtti. Öksüz, Türkiye'de her yıl yaklaşık altı milyon elektrikli soba üretildiğini, bunun yarısının da ihraç edildiğini söyledi.
Ticaret Bakanlığı alışveriş merkezlerinde kiracı ve mal sahibi arasında soruna yol açan ortak gider konusunda düzenlemeye gitti. Yönetmelikte yapılan değişiklikle A V M'lerin ortak gider ve gelirleri net şekilde belirlendi.
Alışveriş merkezi kiracıları ve mülk sahipleriyle ilgili önemli bir adım atıldı. Alışveriş merkezleri arasındaki uygulama birliğinin sağlanması amacıyla ortak kullanım alanlarından elde edilen gelirlerle bu alanlara ilişkin giderlerin kapsamı belirlendi. Ticaret Bakanlığı tarafından hazırlanan alışveriş merkezleri hakkında yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Düzenlemeyle A V M'lerde kiracı ve kiraya veren arasında alışveriş merkezinin muhtelif giderlerinden kaynaklanan sorunların çözümü için önemli kararlar alındı. A V M'lerde ortak kullanım alanlarına ilişkin elektrik, su, doğalgaz, yenileme niteliğinde olmayan bakım ve onarım gibi ortak kullanım alanı giderleriyle alışveriş merkezi personeli masrafları ortak gider kabul edildi. Önümüzdeki dönemde A V M'lerdeki işletmelerden yalnızca bu giderler için ortak gider katılım payı tahsil edilebilecek. Söz konusu giderlerin dışında kalan giderlerle ortak gider niteliğine haiz olup belgelendirilmeyenler için işletmelerden herhangi bir bedel talep edilemeyecek.
A V M'lerde ortak kullanım alanlarından elde edilen geçici kiralama, reklam, pazarlama, kültürel ve sanatsal faaliyet, baz istasyonu, A T M ve diğer ortak kullanım alanı gelirleriyle alışveriş merkezi yönetimlerince işletmelerden alınan gider avanslarından elde edilen her türlü gelir ortak gelir olarak kayıt altına alınacak. Bu gelirler A V M yönetiminin keyfi harcamalarına değil, yalnızca ortak giderlerin karşılanmasında kullanılabilecek.
Turizmin başkenti Antalya'ya turist akını ise devam ediyor. yedi buçuk ayda kentte gelen yabancı turist sayısı sekiz milyonu aştı. Geçen yıl yaklaşık dokuz milyon turisti konuk eden kente bu yıl bir Ocak on yedi Ağustos döneminde yurt dışından gelen turist sayısı sekiz virgül bir milyon olarak kayıtlara geçti. Turistlerin ülkelerine bakıldığında bu yıl Rusya'nın yerini Almanya aldı. Almanya'da geçen yılın aynı dönemine göre yaklaşık yüzde iki yüz ellilik artış var ve bir milyon üç yüz altmış dört bin turist geldi. Her yıl ilk sırada bulunan Rusya ise bu yıl ikinci sırada yer aldı. Geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on üçlük bir artışın yaşandığı Rusya'dan bir virgül iki milyon turist tatil için yine Antalya'yı tercih etti. Rusya'yı altı yüz on yedi bin dört yüz kırk turistle İngiltere, üç yüz doksan iki bin yüz otuz beş turistle Polonya, iki yüz otuz altı bin yüz on beş turistle de Hollanda takip etti. Avrupalı havayolu şirketleri salgının ardından halen daha toparlanamadı ve bu yolda çalışmaya devam ediyorlar. Kriz ise Türk Hava Yolları'nı teğet geçti. Fransız basını Türk Hava Yolları'nın bu başarısını gündeme aldı. Türk Hava Yolları krizin en büyük kazananı, kazananı diye de nitelendirdiler. Türk Hava Yolları'nın başarısında İstanbul Havalimanı'nın da büyük payı olduğu belirtildi.
Küresel salgın en çok havayolları şirketlerini etkiledi. Avrupalı havayolu firmaları zarar üstüne zarara uğradı. Türk Hava Yolları ise bu krizden en az etkilenen şirket oldu. T H Y'nin bu başarısı Fransız basınının da dikkatini çekti. Les Echos gazetesi, Türk Hava Yolları Avrupa semalarındaki krizin en büyük kazananı olarak çıktı başlıklı bir yazı yayınladı. Buna göre Türkiye sadece Temmuz ayında yaklaşık sekiz milyon yolcu taşıdı. Salgın öncesindeki büyüme ve karı elde etti. Yazı T H Y'nin Avrupa'da en fazla kar elde eden şirket olduğunu vurguladı. iki bin yirmi birde de kâra geçen ilk uluslararası havayolu firması olduğunu belirtti. Gazete T H Y'nin iki bin yirmi ikinin ilk yarısında yedi virgül elli sekiz milyar dolar ciro yaptığını, yedi yüz otuz yedi milyon dolar kar elde ettiğini ve rekor kâra doğru ilerlediğini yazdı.
Fransız gazete Eurocontrol'ün verilerini de paylaştı. T H Y'nin günde bin beş yüz altı uçuş yaptığını söyledi. Avrupa'nın en aktif havayolu şirketi olduğuna dikkati çekti. Avrupa'da Türk Hava Yolları'ndan daha fazla uçuşu sadece düşük maliyetli uçuşlar yapan Ryanair ve EasyJet'in gerçekleştirdiğini kaydetti. Gazete Türk Hava Yolları'nın başarısında İstanbul Havalimanı'nın payının büyük olduğunu yazdı. İstanbul Havalimanı'nın Atatürk Havalimanı'na göre on kat fazla kapasitesi olduğuna dikkati çekti. Hava nakliye piyasasında da T H Y'nin tedarikinin yüzde altmış arttığını vurguladı. Dünya sıralamasında onuncu sıradan dördüncü sıraya yükseldiğini belirtti.
Dünyanın en zengin ismi Elon Musk yine bir Twitter paylaşımı yaptı ve bu paylaşım da gündeme geldi. Musk bu kez de İngiliz futbol kulübü Manchester United taraftarlarını heyecanlandırdı. Çünkü duyurusunda efendim kısa süre sonra e, bu takımı satın alacağı yönünde bir ifade vardı. Ama ardından bu durumun şaka olduğu açıklandı. Herhangi bir ayrıntı vermeden Twitter hesabından paylaştığı mesajında İngiliz futbol kulübü Manchester United'ı satın alacağını dile getirdi. Bir kullanıcı tarafından kulübü satın alma konusunda ciddi olup olmadığı sorulduğunda hayır, bu Twitter'da uzun süredir devam eden bir şaka, herhangi bir spor takımı satın almıyorum dedi. Bazı Manchester United taraftarları daha önce Musk'ı Twitter yerine kulübü satın almaya çağırmıştı.
To have the first sitting Japanese leader visit.
Hatırlatalım, bugün gözler Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. Saatler on dördü gösterdiğinde faiz kararı açıklanacak. Tabii uzmanlar da diyor ki faizde değişikliğe gidilmeyecek. Özellikle bu yönde beklentiler var ama tabii ki saat on dörtte göreceğiz durumun ne olduğunu efendim. Bu gelişmeyle birlikte kahve molasını kapatıyoruz. Şimdilik hoşçakalın.